Artan enerji fiyatları dedik. Aslında enerjiden çok konuşacağımız şey artan bir enflasyon var dünyada aşırı derecede. Bunun getirdiği bir şekilde ekonomik daralma var. Çok basit bir şekilde sorayım. Sanki ekonomik dünya bir ekonomik krize doğru sürükleniyor mu, sürüklendi mi? Böyle bir sorayım ben size. Nedir e, bunun e, açılımı? Siz isterseniz biraz değerlendirin. Yavaş yavaş o şekilde bir başlayalım. Buyurun.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, programa katılan diğer arkadaşlarıma gerek Ahmet Bey'e gerek Sefilop'tan katılan e, beyefendiye <clears throat> e, beyefendiyle selamlıyorum. Evet, dediğiniz gibi dünya maalesef bir krize doğru gitmiyor.
Sağ olun.
Dünya şu an bir krizin içinde. Bunun e, nispeten bir kısmı şeyle bağlantılı. Bu e, Ukrayna Savaşı sonrası artan enerji fiyatlarına bağlı, fiyatlarla bağlı ama aslında ondan önce de iki yıllık bir pandemi süreci yaşadık. Pandemi sürecinin e, yol açtığı e, ekonomik e, zararları da henüz telafi etmiş değiliz. Bir de bunun dışında biliyorsunuz Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş var. Dolayısıyla şu, dünya şu an e, özellikle içinde yaşadığımız coğrafya Avrupa şu an bir krizin göbeğinde. Sadece geçici bir ekonomik kriz değil. Yani her an üçüncü bir dünya savaşı olabilir. Atom bombasıyla Putin tehdit ediyor. Ee, bugün Avrupa'nın bütün e, enerji e, hatları tehlikede. Hatta Nord Stream bir ve Nord Stream iki de boru hatları patlar için bundan sonra ebedi ve ezeli bir şekilde kullanılmaz hale geldi. Çünkü patlama yapıldıktan sonra boruların içine deniz suları girdikten sonra o boruları tekrar kullanmak mümkün değil. Dolayısıyla eğer bir gün tekrar Rusya'dan gaz ithal edecekse o boru hatlarını sıfırdan yeniden döşemek gerekiyor. E onun dışında bir de bu pandemiden kaynaklanan bir sıkıntılar var ve bu özellikle Çin'in uyguladığı e, sıfır Covid politikasından dolayı da tedarik zincirlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. E, yani hem enerji e, fiyatlar, enerji e, e, yolların tıkanmasından dolayı artan bir fiyat artışı var. Hem savaştan dolayı bazı tedariklerden dolayı artan genel bir fiyat artışı var. Bir de e, biraz önce bahsettiğim gibi bu Çin'in özellikle Çin'in sıfır Covid politikasından dolayı kaynaklanan e, tedarik zincirlerinden kaynaklanan sıkıntılardan dolayı yine artan bir fiyat e, sıkıntısı var. E, şöyle söyleyebiliriz, özellikle Almanya için bunu diyebiliriz ama sadece Almanya değil, birçok Avrupa ülkesi için de bunu söyleyebiliriz. Hatta birçok dünya ülkesi için de.